BM'den şimdiye kadarki en kapsamlı küresel ısınma raporu. Part 1. Dünya, felaketin ön izlemesini yaşıyor. Yüzlerce hatta binlerce yıl geri döndürülemeyecek değişiklikler meydana geldi. İkinci kısmı 2022'de yayımlanacak raporda, iklimde gözlemlenen değişikliklerin çoğu, yüz binlerce yıl değilse de binlerce yıldır görülmedi ve örneğin devam eden deniz seviyesinin yükselmesi gibi halihazırda etkin olan bazı değişiklikler, yüzlerce ila binlerce yıl boyunca geri döndürülemez ifadesi yer aldı. Küresel sıcaklıkların istikrara kavuşması 20 ile 30 yıl sürebilir. Karbondioksit, CO2 ve diğer sera gazlarının emisyonlarındaki güçlü ve sürekli azalmaların iklim değişikliğini sınırlayacağının altı çizilen raporda, hava kalitesi için faydalar hızla gelse de IPCC'ye göre küresel sıcaklıkların istikrara kavuşması 20-30 yıl sürebilir öngörüsünde bulunuldu. Rapor paha biçilemez. 1988'de kurulan APECC'nin Güney Koreli Başkanı Ho Sung Lee rapora ilişkin, bu rapor, istisnai koşullar altındaki olağanüstü çabaları yansıtıyor. Bu rapordaki yenilikler ve iklim biliminde yansıttığı ilerlemeler, iklim müzakereleri ve karar alma süreçlerine paha biçilmez girdi sağlıyor değerlendirmesinde bulundu. Sıcaklıklar 1,5 hatta 2 derece artacak rapora göre, önlem alınmadığı takdirde, gelecek 10 yıllarda Paris İklim Anlaşması'nda belirtilen ısı artışındaki 1,5 santigrat derecelik eşik geçilecek. Raporda iklim değişikliğinde ani, hızlı ve büyük ölçekli azalmalar olmadıkça, sera gazı emisyonları nedeniyle küresel ısı artışı 1,5 santigrat dereceyi hatta 2 santigrat dereceyi görecek denildi.